Evet, misafirim Denizli'den sağ olsun. Mustafa abi gelirken bize Denizli'nin meşhur lokumundan da getirmiş. Oo güzel, hadi bakalım. Gerçi o dediğime bakmayın, sabah kendisi majör almış zaten.
Evet.
Ne kadar aldı Mustafa abi?
22 bin.
22 bin ha. Ortayı mı verdi?
Ortaya verdi.
Olsun, orta olsun, bizim olsun yani.
Aynen, aynen.
Daha bugün ilk günün çalması tatilde iyi başlamış oldu yani.
Evet. Çok güzel oldu hem de.
Olmaz mı abi? Şimdi gidene kadar rahat rahat böyle geniş geniş tatil tadını çıkara.
Evet. Evet.
Böylesi güzel. Yoksa ilk günler ver Allah ver, giderken çıkart.
Aynen aynen Bülent'ciğim.
İnsan strese giriyor yani.
Aynen.
İki arkadaş mı geldiniz bu sefer abi?
İki arkadaş geldi.
Ama Nisan ayında 7 kişi geleceksiniz.
Nisan ayında 7 kişi geleceğiz.
Ne güzel. Bizim burayı sevdin ama.
Çok sevdik. Kaçıncı gelişimiz ya?
Evet ama yani şu andaki dekorla eski dekor arasında ne kadar fark var?
Kaçıncı geliş? Vallahi çok fark var. Çok güzel olmuş.
Çok değil mi? Sen de yani inşaatçı gözüyle baktığın zaman
Harika olmuş. Evet. Özellikle şu asma tavanlar güzel olmuş. Havalandırmaları da çok güzel. Onları da çok beğendim.
evet ya şey inanın çok güzel oldu.
Evet. Evet, çok güzel olmuş. Elinize kolunuza sağlık.
Bence dekor olarak da çok iyi, havalandırma olarak da zaten sıkıntı vardı.
Evet. Evet.
Yani sıkıntı atlattık ama sonucu iyi oldu hiç olmasa.
Evet. Sonucu iyi oldu. Doğru.
Girne'ye indiniz değil mi?
Girne'den geliyoruz şimdi. Bir alışveriş yaptık.
Alışverişinizi de yaptınız.
Ha.
Hava da güzel, yazdan kalma bir hava.
Hava da çok güzel. Aynen.
Şimdi Deniz'den bahsetmişken Ümit abime, Ümit Çelik'e de selam göndermesek olmaz yani.
Olmaz. Onda selam gönderelim.
Evet, çok sevdiğim, benim için çok değerli bir abim.
Evet.
Onlar da bakalım herhalde 1 Şubat'ta mı? 3 Şubat ya 1 ya 3 Şubat'ta buradalar.
İnşallah.
Şeye de selam göndereyim de İstanbul'da Şahin Ay var. Şahin Çelik. Bana Fenerbahçe'nin şeyini getirmiş. 2 gün takmayı unuttum. Şahin abi taktım bak yani kırılmaca darılmaca yok.
Evet.
Yani eve gidince çıkartıyorum, ondan sonra unutmuştum. 2 gün takmamıştım. Bugün taktım vallahi. Siyah takımla da bayağı iyi uyudu yani. Şimdi ben çekiyorum ya Mustafa abi atmaz şimdi.
Hiç belli olmaz Bülent'ciğim.
Yani atsın şöyle.
Sabaha karşı bunu şeyini attı. Jackpot'unu attı.
Ha.
611 binken 610 bini geçmişti. Ne kadar attı? 410 bin falan.
Oo, çok güzelmiş.
Çocuklar paylaşmıştı. Şimdi bu videonun sonuna onu da ekleyeyim ben. İkisini beraber paylaşayım.
Olur.
Majörü aldı, sıra Grant'ta. Hadi bakalım Mustafa abi.
Hadi bakalım inşallah.
Arkadaşının durumu ne? Onda var mı sıkıntı?
O biraz kaybetti.
Ne yaptın bayan abicim dün?
<laughs>
Hoş geldin abi. Dün izinliydim ben. Bir şey yapmadım.
Yok yok, evet, günkü bayan burada dedi ya bu nasıl bu iş?
Ne oldu?
60 bin 30 bin dolarla oynuyorum da.
Ha, oynuyor hala orada.
Oynuyor mu?
Oynuyor tabii.
Ha. O bir sinir miydi yani? Makine ne olacak ki bu?
Ne ya?
Verecek veya alacak. Kimse bir şey yapmıyor ki bunları.
Ya makine de işte bizim anlatamadığım ne? Şimdi bu makineler bir kere duru yok yani. Var da yani nerede duracağını kimse kestiremez. Bayanın bir tanesi bir makineden aldı 500 bin.
Bilemezsin ki onu.
Zonguldak'ta kendisi, isim olarak hatırlayamadım. Buradan ona selam göndereyim. 500 bin aldı. Diğer makineye geçti. Ondan da 500 bin aldı. 1 milyon. Sadece bir makineye 1,5 milyon verdi. Yani demek istediğim makinelerin nerede ne zaman ne yapacağını tam
Bu neticede bir döngü, bir algoritma var orada.
işte algoritma var da bunu anlatamıyorsunuz.
Yani bunun atıyorum kaça, %96 mı dışarıya?
%96 evet dışarıya.
Dışarıya, %6 içeriye.
Hı? Ama o aradaki %4 falan bayağı büyük rakamlar yani.
Çünkü şeydi ama atıyorum 2 erik verdi, o da yüzdeye giriyor değil mi?
Tabii tabii tabii.
Para olarak değil yani 10 bin koydum, 6 bini senin 4 bini benim değil.
Kendi parana göre kıyaslamayacaksın.
Yok, oradaki
Kendi sen 100 bin verdin, vay benim %96'ımı geri ver diye bir şey yok.
niye almıyor? Ha, öyle bir şey yok yani.
Öyle bir şey yok.
Neticede iki tane A bunu verdi mesela. Bu da o %96'nın içine giriyor.
Tabii ama bu bet de onun içine giriyor yani. Ya makine karışmıyor.
Yani şimdi ne yapıyorsun? Çekiyorsun.
Evet çekiyorum, birazdan şey açacağım ya, YouTube'a açacağım işte. Siz de izlersiniz onu.
Ha.
O konuşmalar hepsi çıktı yani.
Sağ ol bak. Canın sağ olsun. Çıksın, ne olacak ki?
Eyvallah.
Zaten mimliyiz burada, oynuyoruz.
<laughs>
Her ay geliyoruz anasını satayım.
İyi yaptın abi.
Kimden korkacağız ki?
Evet.
Abi korkacak bir şey yok ki. Ne kim?
Kim ne diyebilir?
Yani ben onu anlamıyorum zaten.
Biz buraya kafayı dağıtmaya geliyoruz İstanbul'dan abicim.
Bence ne biliyor musun abi? Bak yaş ne olursa olsun her yaşa hitap eden, her yaşa adrenalin salgılatan bir şey bu. Yaş ne olursa olsun hiç önemli değil yani.
Şimdi derler ki kumar seksten bile öncedir. Bak seksten bile öncedir derler.
Kumar kadar
Evet.
Çünkü o kadar haz veriyor insana.
tamam işte o neymiş ya kumar. Abi hoş geldin. Bence dünyanın en keyifli işi yani.
Bak onu da duydular şimdi.
Tabii ki. Abi nereden çıktın sen ya? <laughs> Yoncaları aldık. Neyse, sohbet yani sohbet biraz yanlış yerlere kayıyordu ama olsun, yapacak bir şey yok yani.
Evet.
Hani
Sansüre gerek yok.
Barış Bey internetim onu bir ararsın sonra.
Antalya burada mı? Numarayı aldınız mı?
Yok, numarayı almadım. Sende var mı? Yok mu? Alayım mı?
Bakarız şimdi ya. Dur bakayım bende var mı? Öyle bir isim hatırlamıyorum ama. Hadi Mustafa abi dolduralım.
Herhalde Bülent'ciğim de olacak bu.
Vallahi bu sefer dolduracağız yani.
Evet, öyleye benziyor. Son mu?
Son neyse olsun.
Evet, şans. Olsun varsın.
Evet, günün ilk çekimini böylelikle yapmış oluruz. Mustafa abi sana bol şanslar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Denizli'ye ve tüm Türkiye'ye selamlar.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Biz de selam ediyoruz.